Yani şu anda bir çocuğun en büyük şanssızlığı çok fazla yetişkine maruz kalması. Yani düşünsenize etrafında sürekli birileri ona bir şey öğretmeye çalışıyor. Sallan diyorsun, hani gidiyor hadi sallanırken sayalım mı? Yani daha önce hangi kitapta bunu okumuştuk? Sürekli bir şeyi öğretme kaygısı var. Oyun kuramayan çocuklarla dolu, ilkokul çocukları için söylüyorum. Normalde bir çocuktan beklediğimiz nedir? Bir topluluğa gittiğinde oyunu onun kurması, oyunu onun başlatmasıdır. Oyun başlatamıyor. Nedeni çok fazla ebeveyne maruz kalması.
Yapılandırılmış oyuna alışmış çocuk.
Evet. Ona alışmış gelmiş bir. İki, gereğinden fazla ve erken yaşta fazla akademik bilgiye maruz bırakılıyorlar. Yani bizimki çok zekiyi gösterebilmek için ne kadar kitap varsa, ne kadar hoca varsa. Ya burada çok ebeveyn yoktur şu anda küçük yaşta çocuğu olan. Çünkü ya şu anda bir kurstalar, ya piyano kursundalar, ya spor kursundalar, ya başka bir yerde. Çünkü sürekli çocuklar orada. Öyle olduğunda işlevler birbirine karıştı. Sorun o. Okulun işlevini aile üstlendi, okula da ebeveynin işlevini üstlenmek. Örneğin aile arıyor akşam. Hocam uyumuyor, bir kızar mısınız, uyusun. Yani biz diyoruz ki yani uyutmak sizin ilgili alanınız yani. <laughs> Niye uyumuyor? İşte biz çok kitap okuduk, ödevlerimizi yaptık diye. Ya o sizin değildi. <laughs> Yani siz bunun karnını doyuracaktınız, sütünü içirecektiniz, uyutacaktınız.
Güvende hissettirecektiniz falan filan.
Güvende hissettirecektiniz. Roller birbirine girmeye başladı.